Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasında yarın deplasmanda Fransa temsilcisi Monaco ile yapacağı maçın hazırlıklarını tamamladı. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Okan Buruk yönetiminde gerçekleştirilen antrenmanın ilk 15 dakikası basına açık tutuldu. Dinamik ısınmayla başlayan antrenmanda futbolcular iki grup halinde top kapma ve pas çalışması yaptı. İdman'ın basına kapalı bölümünde Monaco maçının taktik çalışmasının yapıldığı bildirildi. Mario Lemina, Kaan Ayhan ve Wilfried Singo, sakatlıkları sebebiyle antrenmanda yer almadı. Sarı Kırmızılılar, akşam akşam saatlerinde özel uçakla Fransa'ya gidecek. Teknik direktör Okan Buruk ve bir futbolcu, TSI 22. 0-0'de maçın oynanacağı ikinci Louis Stadında basın toplantısı yapacak. Monaco Galatasaray maçı yarın TSI 23. 0-0 T2. Louis Stadında oynanacak.